Arkadaşlar sosyal medyada çok değişik bir şey gördüm. Şimdi makyaj malzemelerimizle hemen ona bakacağız. Evet arkadaşlar, hemen bütün kremlerimizi alalım. Bütün kremlerimizi topla topla topla. Evet arkadaşlar, şimdi burada bir iki makyaj ürünümü getirdim. Şimdi burada farım var. Farımın altına bakıyorum. Eğer şu an burada tavşan logosu yok. Diğerine bakıyorum. Evet arkadaşlar, hemen bu farıma bakıyorum. Bunda da burada tavşan logosu yok arkadaşlar. O yüzden bunlara tavşan değmemiş. Şimdi maskaramda zaten yazmıyor. Yani değmemiş değil de arkadaşlar. Ee, hep bu şeyler e, tavşanlarda kullanıyor. Arkadaşlar gördünüz mü bakın. Bakın tavşan logosu var arkadaşlar burada. Şurada. O yüzden bu krem zaten bitmişti ve ben bir daha bu kremden almıyorum. En sevdiğim krem olmasına rağmen. Şimdi buna bakalım. Burada yok arkadaşlar. Diğerine bakalım. Bunlar yok arkadaşlar. Demek ki sadece bu. Ben zaten bundan bir kere mi iki kere almıştım. Allah'a şükür tavşanlara fayda. Fay, e, zararım fazla yok. Ve arkadaşlar bu videoyu yayarsak sevinirim. Böyle çoğu marka arkadaşlar böyle tavşan logosu olan ürünlerin, kozmetik ürünleri yani e, güzelliğiniz için bu hayvanların nesli tükenebilir. Yani sonuçta ölüyorlar, gözlerine hep böyle yani deneyler sıkıyorlar. Mesela Avon, Colgate Total, Colgate. Evet arkadaşlar, e, lütfen bu videoyu yayalım. Hoşça kalın.